Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Açık Lise 35 kredi güncel ile ilgili birkaç bilgi, birkaç şey konuşacağım. Daha önce biliyorsunuz krediler 170'e düştü. Meslek lisesi, İmam Hatip Lisesi hariç normal liselerin, açık öğretim liseleri kredisi 170'e düştü. Ve daha önce bilindiği gibi 35 kredi verildi, sınav yapılmadı bu pandemi süreci nedeniyle. Yani açık öğretim liseli arkadaşlarımıza çok fazla müjde haberi verdik. Videolarımızda verdik veya müjde haberi duydular. Yani şunu söylemem gerekiyor. Bu sınavda, yani önümüzdeki 5-6 Aralık'ta olacak sınavda, yaklaşık bir ay sonra olacak sınavda acaba 35 kredi tekrardan verilecek mi? Yani şöyle söyleyebilirim. Daha önce böyle bir duyum yoktu. Yani 35 kredi verilmeden önce, yani sınav yapılmadan önce böyle bir duyuru yoktu. Şu anda bir duyuru yok. Henüz yani kimsenin böyle bir konu hakkında bilgisi yok. Ama çoğunuzun merak ettiği, çoğu gruplarda, sayfalarda sorduğu. Yani merak ettiğiniz bir konu arkadaşlar bu. Bununla ilgili ben şunu söyleyebilirim. Pandemi devam ediyor. Hatta bayağı artmış durumda ne yazık ki. Günde 70-80 vefat haberi alıyoruz. O yüzden sınav olur mu olmaz mı? Şunu şöyle değerlendirebilirim. Yaklaşık bir ay sonra, yani 5-6 Aralık'ta ya 5 Aralık'ta büyük ihtimal veya 6 Aralık'ta ales sınavı var. Evet, 6 Aralık Pazar günü ales sınavı var. O sınav mesela ertelenmez veya online şeklinde olmaz. Onunla ilgili bunu söyleyebilirim. Ama liseler daha önce 35 kredi verildiğinde o dönem KPSS, ales ya da YDS, YGS herhangi ne fark etmez, herhangi bir sınava girdiniz. Yani girildi. Onunla onu bağdaştıramayabiliriz ama şunu söyleyebilirim. Ben yani %50-50 düşünüyorum. 35 kredi değil de belki online sınav yapılabilir. Online sınavdan ziyade 35 kredi bana daha mantıklı geliyor. Ya bu daha bir önde, %51'e 49 önde diyebilirim. Ya benim için ikisi de sürpriz olmaz. Bunu sizlere belirteyim. Daha önce 170 kredi videosunda 3-4 ay önce attığım videoda aynı şeyi söylemiştim. Yani benim için sürpriz olmaz demiştim. Ve gördüğünüz gibi 170 krediye düştü. Yine aynı şeyi söylüyorum. Belki 35 kredi verilir. Belki 35 kredi alırsınız. Ama belki online sınav olur. Bunun ihtimali az. Belki de sınava girersiniz. Yüksek ihtimal sınava gireceksiniz. Yani 35 kredi veya online olacağını şu an onunla ilgili bir bilgi olmadığı için veya bir açıklama olmadığı için tam kestiremiyoruz. Yaklaşık bir aydan az bir süre kaldı. Bununla ilgili açıklama belki 10 gün, belki 15 gün sonra, belki 20 gün sonra gelecektir. Ya da hiçbir açıklama gelmez. Direkt sınava girersiniz. Umuyorum sınavınız olmaz. 35 kredi verilir. Ya da umuyorum diğer bir ihtimal, iyi ihtimalden bir tanesi online sınav olur. Bu şekilde zaten 170'e düşen kredilerinizi kısa sürede tamamlar ve hepiniz mezun olursunuz. Arkadaşlar merak ettiğiniz sorular varsa, çekmemi istediğiniz video varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Kolay gelsin, başarılar.